başlıyor, buna inanıyorum. Ve bu mültecilerin Türkiye'ye girişleri ezelden beri vardı. Bu canlı bombalar 90-93'te Tunceli'de hamile görüntüsüyle bir canlı bomba kadının vali konağının önünde kendini patlattığını yaşayan insanlardan birisiyim. Dolayısıyla şu anda o mülteciler Türkiye sınırları içerisine girip yaşamaya başladıklarında burada bir takım alışverişler oluyor. İnsanlar, genç insanlar ya da işte <laughs> bekar insanlar bir şekilde evlenip ürüyorlar şu anda. Yeni bir nesil çıkıyor oradan ve bu büyük bir kitle. Çok büyük bir kitle. Dolayısıyla herkesin bireysel bilinçlenmesi, toplumun bilinçlenmesi gerektiğine inanıyorum. Kulakları tıkamadan, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Tamam.
Duyuyoruz, evet.
Bilinçli bir şekilde kulakları tıkamadan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bize söz hakkı verilen alan neyse orada konuşmaktan yanayım. Elbette herkes serzenişlerini dile getirecek. Ancak görev zamanı geldiğinde, tepki zamanı geldiğinde sessiz kalmamak herhangi bir şeye. Hiçbir taraf olmaksızın bunları aktarıyorum. Dolayısıyla bunlar evet ezelden beri vardı. Şimdi dijital dünyanın da gelişimiyle daha fazla bizlerin gözüne batar oldu. Ancak ben çocukluğunu bu şekilde yaşamış bir insanım. Yani odamdaki kurşun deliklerini ben yaşadım. Sığınaklarda ben yaşadım zamanında. Söylemeye çalıştığım bunlar hep vardı. Ancak herkes lütfen üzerine düşeni gerektiği zamanda yapsın. Teşekkür ediyorum söz hakkı verdiğiniz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Teşekkürler. İyi akşamlar, sağ olun.
Ben birkaç kelime söyleyebilir miyim arkadaşımızın konuşmasıyla ilgili? Notlar aldım. Gayet de güzel konuştu. Şimdi çok güzel konuştu arkadaşımız. Hani birazcık da çocukluğumdan bahsetti. Ben de